Kapışıyor. Şu anki maçı dört gözle şahsen bekliyorum. Bayağı ilginç şeyler çıkacak. Aa, şey, S C Belial'la Onat.
İki A. İki A oldu.
Hı. S F üçün usta oyuncusu Onat. S F dördün de başarılı oyuncusu S C Belial'la kapışacak şimdi.
Usta ve öğrenci kapışması göreceğiz. Akuma ve Ryu.
Evet evet. Sanırım Onat büyük bir ihtimalle Akuma seçecek. Hiç şaşır şaşırılacak bir olay değil. Hakan mı seçiyormuş? Hakan seçiyormuş. Yok, seçmiyormuş.
Evet, Hakan geliyormuş. Yok.
Bir, bir trolleme fakeleme.
Trolledi bizi Onat.
İzleyenler bir yazabilir mi sizce kim kazanacak diye? Merak ediyorum sonuçları. Bir anketimsi gibi bir şey yapalım. Onat mı kazanır yoksa S C Belial mi? Kazanana buradan sevgilerimi ileteceğim. Hakan heyecanlanması tabii ki de. Keşke. Şu anda bakalım. Akuma bir E X Focus'la başladı. Komboyu direkt bıraktı. Sanırım orada bir uh, acınma duygusu hissediyorum Akuma'da. Akuma'da beklenmedik şeyler.
Onat, Onat'tan bahsediyorsak acaba pek e, konuşulmayacak bir terim.
Yani.
On beygir. Gayet Akuma'nın özüne inmiş bir insan.
Evet.
Fighter üçte de
Street Fighter üçte hiç acıması bile zaten yok.
evet, turnuva biliyorsunuz bu.
Evet, kesinlikle biliyorum. Oo. Şu anda Akuma bayağı bir garip durumda. Ryu düzgün oynarsa gayet güzel bir şekilde alma imkanı var ama
Akuma'nın rushlarıyla Onat on beygir bayağı tempolu gidiyor ama Ryu ilk round'da alıyor.
ve Ryu alıyor. E şimdi zaten animelerde de baktığımız gördüğümüz gibi Ryu zaten Akuma kapışmasında ortasına bırakıyor ama Ryu'nun kazanma olayı vardır. Ama bu tabi şey değildir, anime değildir, çizgi roman da değildir. O Shoryuken'le Fireball'lar görüyoruz. Hiçbir şekilde
Vortex, güzel Vortex. İkinci bir Vortex.
evet. Üçüncü geliyor mu? Gelmiyor.
Bakalım. Ryu gayet güzel kombolar sergilemeye çalışıyor ama.
Zamansız bir Tatsumaki geldi.
Evet.
Şu an çok ortada gidiyor maç ve köşeye gitti.
Yok. Ryu bir şey yapamadı. Akuma aldı.
Akuma alıyor.
Suha Deniz kazanacak diyor ama yani öyle bir şey yok.
Kim?
Aha. Evet, Akuma geleneksel performansına kavuştu. Acaba
Stun gelmedi yalnız. Çok ilginç.
yalnız orada bir bildiğin bir şey oldu yani, perfect.
Ve perfect.
Şu anda Onat alıştığına varsayıyoruz. Bakalım şimdi bir İnsanlar her ne kadar çok birinci ultrası bir şey yaramıyor dese Akuma için, yine de düzgün yapıldığı zaman gayet damage veren bir ultra. Bunu da Onat başarabiliyor zaten.
İkinci ultrası e, combo'ya bağlanması iyi bir şey ama yani birinci ultrası mesela Evo'nun Infiltration'da gördüğümüz gibi neredeyse her oyuncuya yedirmeyi başardı.
Aha. Diğer maçtan da bitti.
Alır.
Tamam.
Güzel bir Vortex. İkinci bir Vortex. Chip'ten ya da güzel.
Ve güzel pozuyla Akuma'nın.
Bu maç ne oldu?
Şimdi oynuyor.
Bu oynanmadı. Bu oynanmadı.
Onat'tan güzel bir combo.
Bu maç oynansın.
Ve köşeye götürdü Ryu.
Benelga Cem Bey. Benelga akşam birinci koltuk Cem.
Tamam, şey. Bakalım Ryu buradan çevirebilecek mi? Şahsen inanıyorum ama
Saklı arkadaş.
Ryu şu ana kadar pek fazla bir combo bağlayamıyor havası var.
Onat maç puanında zaten.
Şimdi
Evet.
Ama Ryu geri dönüş yapabilir.
ee, şeyde.
Yapamayacak diye bir şey yok.
Onat açıkları izin vermiyor zaten.
Bunun düşeniyle Yok bunun düşeniyle konuş. Ya Cem ya Zenelga.
Ama inanıyorum ki bir açık yakalayabilirse, daha doğrusu iki tane, ki olmadı anladığım kadarıyla. Verdi.
Ha, Winner'dan
Ultra çabası geldi anladığım kadarıyla ama
Evet, evet. Ben de hissediyorum onu.
bakalım buradan alabilecek mi? İzin verilmiyor anladığım kadarıyla. Yok.
Ve Onat aldı.
Ve Onat maçı alıyor. Onat'ı tebrikler.
Ya bunun bu herifin iki on beygir değil miydi? Niye on atlayıp duruyoruz bunu?
on,
on beygir.
Niye on at yazdırdın oğlum sen?
on beygir.
<laughs>
Hayır, ben on beygir yazdım, merak etme.
E yazdı mı? Buraya on at yazdı.